Kadınlar Basketbol Ligi'ndeki temsilcilerimizden Elazığ Basketbol Kulübü yirminci hafta mücadelesinde kendi evinde Emlak Konut Gelişim ile karşılaştı. Yakup Kılıç Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmayı Elazığ Basketbol Kulübü yetmiş beş altmış yedi kazanarak haftayı galibiyetle geçti. Zorlu karşılaşma sonrası Bordo Beyazlılar galip geldikleri için büyük sevinç yaşadı. Karşılaşma sonrası Kanal yirmi üçe değerlendirme yapan baş antrenör Güray Kurtuluş, bu maç bizim için çok önemliydi dedi.
Hedefimizde olan bir maçtı. Daha önce İstanbul'da yenilmiştik. Yani takım tabii ki geriye dönüp kimseye suçlamak istemiyorum ama bu maç bizim için önemliydi. Sakatlarımız vardı. Bir de üç maç oynuyoruz bir haftada. Şimdi yarın dinlenip cumartesi sabahı Ankara'ya gideceğiz. O yüzden oyuncularımı kutluyorum. Artık inşallah hedefimiz playoff için savaşacağız. Ee, düşük bütçelerle buralara gelmek gerçekten iyi. Elazığ'a armağan olsun.